Merhaba sevgili yarışseverler. Doktor ile Altılı Tahmini kanalına hoş geldiniz. yirmi beş Aralık Cuma İstanbul yarışlarla sizlerle birlikteyim. Yine elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Doğru kurguyu bulmanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Ancak yine her zaman söylediğim gibi sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz, güvendiğiniz, sürpriz beklediğiniz, güvendiğiniz isimleri yazarak bizim verdiğimiz şablonda, kurguda bir ikisini birleştirerek doğru bir şekilde kurguyu bulmanıza yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. İstanbul'da programa baktığımız zaman dokuz koşulu bir program var. iki tane altılı var. Ben sizler için ikinci altılıyı değerlendirdim arkadaşlar. Değerlendirdim. Şimdi yorumlarıma geçmeden önce kanalımızın ayakta kalabilmesi için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. Sizden bunu istirham ediyorum. Diyerek altılı yorumlarıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi dördüncü koşuya baktığımız zaman dördüncü koşuya baktığımız zaman handikap yirmi iki bir mücadele. üç yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre mesafede yapacağı bu yarışta arkadaşlar, yani sekiz safkan var bu yarışta ve bu sekiz safkanın da birbirini geçme şansı çok yakın arkadaşlar. Bu yüzden ben buradaki yaptığım teknik analizler doğrultusunda sizlere bir sıralamamı vereceğim. İlk şansı beş numaralı Uğur Babam'a verdim. Sonra sekiz numaralı Miss Perfect, üç numaralı Ağrı Kasırgası, altı numaralı Yaman Bey, yedi numaralı Maykon ki startta çok fazla oyalanmaz ise çok etkili koşar. dört numaralı Harput Rüzgarı ve son olarak iki numaralı Ayza diyorum arkadaşlar. Beşinci koşuya geçtiğimizde arkadaşlar şartlı üç bir mücadele. üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre sentetik pistte koşacağı bu yarışta ben bu yarışın e, Apprentice tarafından özenle hazırlanan, itinayla hazırlanan ve formunu yükselten, uygun da kilosuyla arkadaşlar, gruba göre çok uygun kilosu var. Çok etkili ve çok etkili düzlük yarışı yapmasını beklediğim yedi numaralı Ataçan. İlk şansı veriyorum arkadaşlar. Sizin de kuponlarınızda mutlaka ilk yazacağınız safkan yedi numaralı Ataçan olsun. Daha sonra yine sonlarda etkili gelebilecek olan Kilosu ağır da olsa Akın Sözen ile iki numaralı S S Merim, bir numaralı Ağrı Şahı, on numaralı Havzalı, dört numaralı Ateşin Kızı ve altı numaralı Altın Bartın diyorum arkadaşlar. altıncı koşuya geçtiğimizde arkadaşlar altın koşu altıncı koşuya geçtiğimizde bakıyoruz burada Tulga yüz atlı koşusu kısa vade yedi, üç yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapacakları bu yarışta grubun uygunluğuyla grubun uygunluğuyla önde yalnız kalabilecek olan beş numaralı beklenen yarışı kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Alternatif tekimdir. Gördüğü yarışlar sonrasında iyi durumda olan beş numaralı beklenen alternatif tekimdir. Tek yazmak istemeyen rakip arayanlar koşudaki tek üç yaşlı safkan olup e, genç safkan sekiz numara Lacuerda rakiplerine kafa tutabilir. bir numaralı Juno ve bu mesafeyi, bu pisti çok seven, sonlarda çok sert gelebilen altı numaralı Cerensel arkadaşlar. altı numaralı Cerensel. yedinci koşuya geçtiğimizde handikap on altı bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre mesafeli yarışında burada geçen hafta da sizlere, yani geçen hafta dedim, üç hafta oldu yani üç hafta önce sizlere bank olarak önerdiğim ve o gün için Gökhan Gökçe ile yarış koşan beş numaralı Cibohan ve bugün Halis Karataş ile start alacak olan stilleri birbirine tamamen uyumlu, çok iyi bir uyum yakalayacaklarını düşündüğüm Cibohan ve Halis Karataş ikilisi sizlere bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Sonlardaki etkili ataklarıyla bu sefer erken yürümeden yerinde ve zamanında doğru teşviklerle yarışı kazanacağına inanıyorum. Sizlere bank olarak öneriyorum. sekizinci koşuya geçtiğimiz zaman arkadaşlar maiden mücadelede burada iki tane safkan ön plana çıkıyor. Yaptığımız analizler doğrultusunda. Şimdi burada yedi numaralı Turap Bey ve üç numaralı Ertege. Bu iki safkandan az hata yapan yarışı kazanacaktır arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Ancak Turap Bey'de şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Bu safkan Gökhan Kocakaya ilk defa biniyor ve Gökhan Kocakaya bariyer dibinden gelmeyi çok seviyor. Turap Bey de tam onun stilinde. Yarışlarını defalarca seyrettim. Düzlükten sonra safkan kendini hep içeri atmaya çalışıyor. İnatla binen arkadaşlar hep dışarıda tutmaya çalışıyor. Zamanında bariyer dibine girerse bariyerden alacağı kuvvetle Düzlükte etkili bir sprintle ben yarışı kazanacağına inanıyorum. Ama eksik koşarsa, istedikleri olmazsa safkan da biraz zor safkan. Bu sefer Erteki devreye girecektir. yedi üç buraya bence yeterlidir arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer Gökhan Kocakaya yerinde ve zamanında Turap Bey'i içeri atarsa bariyer dibine, yarışı kazanmaya çok yakındır. dokuzuncu ve son koşuya geçtiğimiz zaman yine bir handikap on dört, on altı mücadele. dört yaşlı Arapların bin iki yüz metredeki bu mesafesinde arkadaşlar baktığımız zaman bu yarış çok süratli gidecek. Süratli başlayacak ve süratli gidecek. Zaten kısa bir mesafe. Arda Bey olsun, Şintay, Bana Müsaade, Hopa Şahı, ya bunlar önde yarışı süratlendirebilecek safkanlar. Bu yüzden ben bu yarışın sonlarda asıl ivmeye ulaşacağını düşünüyorum ve sonlarda çok sert gelebilen, kilosu ağır da olsa iki numaralı Özgün Suton ve sekiz numaralı Elife Anne bu koşunun bende ilk şanslılarıdır arkadaşlar. iki numaralı Özgün Sultan ve sekiz numaralı Elife Anne. Mutlaka kuponlara yazınız. Daha sonra on numaralı Bana Müsaade ve arkadaşlar size bir safkan vereceğim burada. Eğer kısaya dönmekte zorlanmaz ise idmanlarında bomba gibi gözüküyor arkadaşlar. Safkan yani yere basmıyor neredeyse. Eğer kısaya dönmekte zorlanmaz ise yedi numaralı Karaçetin kapanışı yapmaya aday arkadaşlar. yedi numaralı Karaçetin mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Yarın çok iyi bir performans bekliyorum. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yazdığınız safkanlarınız ganyan olsun. Şansınız daim, kazancınız bol olsun. Ayağınıza gelen şans bacağınıza sarılsın diyor. Hepinize saygıyla selamlıyorum.